Hop, selam gençler. Bugün sizlerle birlikte gerçekten manyak bir video ile birlikteyim. Çünkü şu anda bunu izliyorsan büyük ihtimalle bu sorundan müzdaripsindir. Bugün bu sorunu gerçekten kökünden çözeceğiz. Fakat bunu yapmadan önce fırınlama işlemini eğer yapmadıysan mutlaka patenine bir fırınlama işlemi yap. Tabii ki de botun fırınlanabiliyorsa. Gidip de fırınlanmayan bir botu eğer fırınlamaya çalışırsan yakarsın. Öyle bir şey yapma. Fırınlanıyordur. Mesela imperial botun önce fırınla, daha sonrasında ise bu taktiği yap. Ve başlamadan önce bu videoları çekmeme bana çok çok büyük destek olan kanal üyelerine buradan çok teşekkür ederim. Sizler de abone ol butonu yanındaki katıl butonuna tıklayarak kanala destekte bulunabilirsiniz. Bu aşağıda görmüş olduğunuz kanal destekçilerine buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi yönteme geçmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Bu yöntemi ilk olarak kesinlikle önermiyorum. Yani çok zor durumda kaldıysanız en son seçeneğiniz bu yöntem olsun. Çünkü patenin orijinalliğini, şeklini birazcık bozmuş oluyorsunuz. Yani en son çare artık vuruyor, ayağını su topladı, yara oldu, fırınladın yine geçmedi ya da botun fırınlanamıyor. Mecburen bu yöntemi kullanacaksın. Ama dediğim gibi en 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 son yöntem, önereceğim yöntem. İlk başta kesinlikle diğer yöntemleri denemenizi öneriyorum. Mesela kalın bir çorap giymek ya da ilk önce paten botunu fırınlamak, kaçıncı kez söylüyorum. Havlu çorabı giymek, bu gibi şeyleri ayağınızın yarasının geçmesini bekleyip bir dahakini yapıyor mu bunlara bakmak gibi yöntemleri ilk önce denemeniz lazım. Daha sonrasında ise baktığınız olmuyor, artık bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Şimdi uygulamalı olarak size bunu göstereceğim. Fakat öyle çok da aşırı belli olan bir şey değil zaten. Videoda da bahsediyorum. Bu pateninizin dış botunu birazcık esnetmekle alakalı. Yani vuran kısım neresiyse ilk olarak tespit ediyoruz orayı. Daha sonrasında ise o kısmı birazcık böyle gevşetiyoruz. Dışarı doğru açıyoruz. Fakat belki de satın aldığınız patenlerde bile bunu yapılmış olabilir. Ama fark etmemiş olabilirsiniz. Dediğim gibi çok az fark ediliyor çünkü. Fakat madem bunu öğretiyorum, tehlikelerini de söyleyeyim arkadaşlar. Pateninizin botu delinebilir. Yani eğer ki yanlış yaparsanız, yanlış uygularsanız pateninizin botu böyle incelerek delinebilir. Bu da birazcık sıkıntı açabilir. Ya da patenizi yine yanlış bir şey yaparsanız pateninizin dışı deforme olabilir. Oraya böyle mesela bastırdığınız şeyin izi çıkabilir falan. Ama ben bunların hepsini uyardım zaten yapış videosunda da. Ama ben bunları uygulama videosunda zaten tek tek uyardım. O yüzden yapmayacağınıza eminim. Çok dikkatli olun yaparken, sizlere güveniyorum. Hadi o zaman şimdi yapılış videosuna geçelim. Malzemelerimiz bir tane fön makinesi ya da e, ısı veren herhangi bir şey olabilir. Bir tane arkası böyle sert bastırabileceğimiz bir şey. E, fakat ince olmasın, delinir. Böyle sert olacak, yani burası değil. Şu şekilde bir şey. Benim ayağımı vurma gibi bir problemi yok patenimin. Fakat şimdi paten biliyorsunuz benim ayağıma vurmuyor. Ben bunu fırınladım. Fırınlamamdan sonra bir sıkıntı yaratmadı. Fakat sizde yaratıyor olabilir. Bunun için ne yapacaksınız? Dediklerimi yapacaksınız. Ben soğukla yapacağım ki olmasın diye. Çünkü patenimin şeklini gibi bozmak istemiyorum. Örnek vermek gerekirse benim patenimde şurası vuruyor. Tam mesela ayak iç tarafım. Ve burada mesela su topladı ayağım, yara yaptı. Burası vuruyor. Ben burayı artık düzeltmek istiyorum. Olacak gibi değil. İlk başta siz söküyorsanız bütün frame'ini dahi sökün, çok daha rahat edersiniz. Kafanı sökün, frame'ini sökün. Fakat ben şimdi geliyorum sadece dış botunu ve pislenmemesi için bir tane poşet sarın. Mümkün olduğunca ışık yapması için buradan beyaz bir şey açtım. Buradan buradan her yerden ışık vuruyor. Güzel bir görüntü çıkıyor.
Şimdi iç tarafında ayağıma şu kısım vuruyor. Tam bakın burada şöyle göstereyim. Şurada böyle bir çizgi var mesela. Burası vuruyor. Ya da genel olarak burası vuruyor. Eskiden benimle vuruyordu. Yapmamız gereken şey çok basit arkadaşlar. Fön makinemize ısı değerleri var biliyorsunuz. Bu işte kaçta çalışacağı, bu da ne kadar sıcak olacak. Bunu en sıcağını alıyoruz. Kaç varsa belki bir var, belki iki varsa da bizde üç var. üçe doğru getirdim. Bunuysa en düşük ayarı alıyorum. Yani sonuna basmıyorum da çalışacağı kadar. Yani bu ne demek oluyor? Mümkün olan en sıcak değerde en yavaş şekilde üflüyorum. Fakat bu ucunu arkadaşlar çıkartmanız lazım. Çünkü böyle ince bir şekilde üflemesini istemiyorum. Böyle geniş, kalın, yavaş yavaş üflemesini istiyorum. Yapmam gereken şey çok basit arkadaşlar. Bakın. Bunu uzaklaştırıyorum hafiften. Geldim. Patenimin şu tarafıydı. Buna yaklaşık yirmi santimetre. Şöyle çok uzak değil, aşırı uzak değil. Şöyle elimden az çok anlıyorsunuz. yirmi santim uzaklıktan, şu dereceden ben bunu başlatacağım. iki dakika boyunca şu şekilde bunu burasına doğru sıcaklık verdirtmeye çalışacağım. Fakat yapmamanız gereken şeyleri söylüyorum. Asla içeriden, içinden sıcaklık vermeyeceğiz. Geliyorum buradan böyle sıcaklık vermeye başlayacağım. Şimdi ben şeklini bozmak istemediğim için dediğim gibi arkadaşlar yapmayacağım. Fakat size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi iki dakika geçti. Biz buna sıcak değeri verdik. Sonra bunu alıyoruz arkadaşlar. Burayı ısıtmıştık ya, arkasından bak, asla önünden doğru değil yani böyle çekmeye falan elinizle elinizle dokunmayın. Geldim arkasına doğru geçtim. Bunu soktuktan sonra tam ısıttığım yere, ısıttığım yere elimi sürmüyorum bakın hala sürmedim. Bastırıyorum ve gerçekten güçlü bir şekilde bastırıyorum. Zaten o çok fazla esnemeyecek. Esneyeceği şey bir iki milim. O yüzden çok güçlü bir şekilde ısıttığım yere değmeden, elimi sürmeden bunun arkasıyla şu şekilde, bu şekilde bir hareket yaparak bastırıyorum. Bastırdım, bastırdım. Soğuyana kadar bastırıyorum. Birazcık bastır tutuyorum elimi. Biraz güç sarf ediyorum. Bastırıyorum oraya doğru. Bastırıyorum. Burası az bir şey esnedi. Diyelim ki bu soğudu şimdi. Geliyorum tekrardan. Tekrardan iki dakika boyunca yirmi santimetre uzaklıktan tekrardan ısıtmaya başlıyorum. Birinciyi yaptım. Şimdi tekrar iki dakika oldu diyelim ki. Geldim. İkinciyi bu sefer aynı elimi sürtmeden oraya. Tabii şimdi ben kameraya kadrajına kolumu böyle sokmak istemediğim için farklı böyle şizofren gibi tutuyorum. Tabii siz daha düzgün tutarsınız. Tekrar bastırıyorum. Böyle bastırdım, bastırdım, bastırdım. Diyelim ki tekrar soğudu. Baktım çıkıntı böyle hafiften oluştu. Böyle üç dört milimlik böyle bir çıkıntı olması lazım size vuran yerde. Baktınız güzel, ayağınıza deneyin ondan sonra. Vurmuyor, iyi güzel.
Fakat olmalıysa bir kere daha yapın. üç sefer idealdir. iki üç sefer idealdir. Çok da fazla yapmayın. dörde beşe falan girmeyin yoksa incelir. Dediğim gibi zaten çok önerdiğim bir yöntem değil ama mesela para verdiniz, aldınız ya bir milyarı verdiniz. Ayağınıza çok vuruyor. Yapacağınız şey budur arkadaşlar. Zaten çok da anlaşılmaz. Satarken falan da anlaşılmaz. Belki de aldığınız ikinci el patenlerde bile bu yapılmış olabilir. Böyle dikkat, ikisini yan yana koyup karşılaştırırsanız belki anlayabilirsiniz. Yani böyle çok dikkat etmek gerekiyor. Uzaktan falan bakınca aa bu işte yok öyle açmış mı açmış denmez ama tabii ki şişiklik olduğu için burada anlaşılıyor ama genel olarak paten dümdüz bir şey olmadığı için dediğim gibi çok fazla anlaşılan bir şey değil. Bunu üç dört sefer geliyorum, bastırıyorum buradan böyle. Aynı şeyi buralar için de yapabilirsiniz. Kaf çıktı diyelim ki sadece bot kaldı ya. Botu mesela burası vuruyor. Burayı da ittirebilirim. Hiç fark etmez. Yani neresi vuruyorsa, burası vuruyorsa burayı ittir. Burası vuruyorsa burayı ittir. Çevir arkayı. Burası vuruyorsa buraları ittirin arkadaşlar. Buraları ittirin, buraları ittirin. Neresi vuruyorsa. yirmi santimetre uzaklıktan iki dakika boyunca sıcak değerde tutuyoruz. Asla içeriden fön makinesini tutmuyorum. Yoksa ne olur? Eriyen plastiğe, yani ısınmış plastiğe siz bunu vurduğunuz zaman içi deforme olur. Aynı şekilde buraya vurduğun zaman fön makinesini, sen bunu istersen gel bastır bakayım buradan ne oluyor? Burası böyle bildiğin erimiş ve şeklini bozmuş olursun. Asla içeriden fön makinesi tutmuyoruz ve asla ısıttığımız yere soğuyana kadar bir şeyle falan böyle değdirip falan vurmuyoruz. Yoksa mahvolur pateniniz. Gördüğünüz arkadaşlar, elimden geldiğince ince ince detaylı detaylı anlatmaya çalıştım. Umarım video işinize yarar ve umarım artık ayağınızın acısı son bulur. Ama genel olarak patenler az bir şeycik vurur arkadaşlar. Bu küçücük vurmalar için de yapmayın. Eğer gerçekten böyle çok kötü durumdaysa yapın. Ama dediğim gibi ben yapmanızı önermem. Eğer böyle bir şey varsa satıp başka paten almaya çalışın. Çünkü patenin orijinalliğini bozabilirsiniz. Daha kötüsü pateni delerseniz eğer satamazsınız. Elinizde kalır. Çok ucuza satmak zorunda kalırsınız. Bu yüzden de birazcık dikkatli olun. Bu da bu şekilde bir videoydu. Eğer videoyu beğenseniz aşağıdaki like butonuna sıla çakmayı ve hala kanala abone değilseniz de buradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Buradaki ve buradaki videoda gitmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.